Ekonomi ve Enerji Bakanlığı tarafından üstlenilen inisiyatifle başlayan çalışmalar sonucu Lefkoşa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki çöpler toplandı. 8 Mart'ta başlayan ve Lefkoşa Kaymakamlığı'yla işbirliği içerisinde gerçekleştirilen temizlik çalışmaları neticesinde bölgedeki çöp konteynerleri boşaltıldı, temizlendi ve ilaçlandı. Ayrıca organize sanayi bölgesinin kuzeyindeki çöp tepeleri de kaldırıldı. Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun'la beraberindeki heyet incelemelerde bulundu. Konuyla ilgili yazılı açıklama yapan Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun, Lefkoşa Türk Belediyesi'nde yaşanan sorunlar nedeniyle meydana gelen bu problem karşısında aldıkları inisiyatifle çalışmaları tamamladıklarını belirtti. Atun, özellikle çöplerden oluşan ve bölgenin dışında kalan tepelere de sıkı denetim yapılması gerektiğini belirtti. Sorunlar büyüdükten sonra ortaya çıkan tabloyu temizlemenin hem kolay olmadığını hem de büyük külfet getirdiğini ifade eden Atun, bu konuda duyarlılık gösterilmesi gerektiğini söyledi. Öte yandan Sunat Atun, Lefkoşa Organize Sanayi Bölgesi'nde mevcut altyapı sorunlarından biri olan yollardaki çukurların da tamiri için ihaleye çıkıldığını ve bu çalışmalara da en kısa zamanda başlayacaklarını belirtti.